Ertan açmıyor. Ayaz dediğini yaptı kesin. Değiştirdi mi ifadesini?
Kimse bir şey değiştirmedi. Çünkü her zamanki gibi ben doğru zamanda doğru yerdeydim. Niye bunları yaşıyorum? Ha? Niye? İddianameyle, Ayaz'la neden uğraşıyorum? Çünkü beni koruması gereken Demirkan Holding'in hukuk departmanının naifliği tuttu.
Anlamadım şimdi neden olay bize patladı? Uymak zorunda olduğumuz bazı prosedürler vardı.
İşte bu sığ bakış açısı yüzünden bu haldeyiz. Kılıcı kınından çıkaramayacaksan kını kılıcından çıkaracaksın. Hapishane müdürünü ara. Yaşar Pınar'la görüşeceğim hemen bugün. Ayrıca mağdur aileleri ziyaret edeceğim. Ayarlayın bir zahmet. Hepsiyle aynı yerde görüşeceğim. Kapı kapı dolaşamam. Muhtemelen siz bunu da düşünemezdiniz, hatırlatayım dedim. Berrak. Berrak iyi misin?
2 saattir seni de arıyorum, Ayaz'ı da. Niye açmıyorsunuz telefonlarımı? Bir şey oldu değil mi?
Yok tatlım, ne olabilir ki?
<laughs> Yapma. Yapma bunu, sakın bana yapma, tamam mı? Ben çocuk değilim.
Tamam.
Yapma.
Tamam. Sakin ol.
Her seferinde Ayaz'la aramızdaki bütün problemleri aştık. Onun kalbinin bütün kapılarını araladım diyorum. Siz çıkıyorsunuz benim karşıma, bizim karşımıza siz çıkıyorsunuz. Ha? Sen, annem, Mehveş. Size sinir olduğu için benden uzaklaşıyor. Anlamıyor musunuz bunu? Düğün tarihini aldığımız günden beri tuhaf. Bir şey var. Bir şey oldu. Uzaklaştı benden. Bugün de tuhaftı. Çok garip bakıyordu. <laughs> Resmen bana veda etti. Gitti mi? Ha? Ayaz gitti mi yoksa? Gitmedi değil mi?
Tatlım.
Bir yere mi gitti? Söyle çabuk.
Tatlım gitmedi.
Gitmesin ne olur.
Berrak, Ayaz senden gidemez. Asla.
Gitti.
Hayır.
Terk etti beni değil mi?
Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, sakin.
Gitmez değil mi? Çok seviyorum ben onu, gitmesin.
Tamam. Sakin. Hiçbir yere gitmeyecek. Hiçbir yere.
Nasıl bu kadar emin oluyorsun?
Gel buraya. Gel. Hadi asma suratını.
Sen hatanı kabul edip Ayaz'dan özür dilediğin zaman benim de yüzüm güler, merak etme.
Tamam söz. İlk gördüğümde. Tamam.
Ayrıca bence Ayaz gerçekten haklı. Mete'yi asla işe almaman gerekiyor.
Basit bir iyilikti sadece.
Ayaz'ı tanımıyor musun Allah aşkına? Sevmez öyle şeyleri. Hava alacağım.
O telefon nerede Ertan?
Al senin olsun. Evden çıkarken telaştan fark etmemişsiniz. Kardeşinin telefonu hep kayıttaymış.
Nasıl ya? 2 yıl nasıl saklarsın bunu bunca zaman? Hı?
Tedbir. Başka kopyaları da var. Ayağındaki pranganın anahtarı yok Ayaz, kabul et bunu.
Ya sen nasıl bir ruh hastasısın?
Ön gösterim bayağı etkili olmuş.
Lan söz konusu olan annem. Onu oraya getirtip ifade aldırtmak ne demek lan? Ölüyordu kadın korkudan. Lan söz konusu annem be.
Anneme.
Annem, annem.
Duygularını kontrol etmeyi öğren artık, öğren!
Benim aileme bir daha yaklaşma, zarar verme.
Abi!
Bir daha sakın yaklaşma benim aileme.
Abi! Lütfen!
Ertan sakın gebertirim seni. Benim aileme zarar verme bir daha.
Ya! Yeter! Tamam. Yeter.
Tamam tatlım.
Hayır. Yapma ne olur yapmayın, yapma. Yeter.
Tamam Berrak. Tamam.
Yeter.
Tamam. İyiyiz. Bir şey yok, bir şey yok.
Berrak?
Ayaz.
Berrak?
Bak.
Ne oldu?
Tamam, tamam.
Küçük bir tartışmaydı. Abi kardeş arasında olur öyle şeyler.
Tamam, tamam.
Tamam.
Tamam. Yeter. Tamam, tamam.
Berrak. Daha iyi misin güzelim? Ablacığım gel bir yüzünü yıkayalım, iyi gelir ha.
Yalan söylüyorsunuz. Hepiniz bana yalan söylüyorsunuz.
Anlamadım.
Anlama. Her şeyi ben anlayacağım zaten, merak etme.
Berrak.
Onun saçının teline zarar gelmeyecek artık. Tatlım, ne oldu, iyi misin? Bir şey ister misin, bir şey yapmamı falan?
Sadece Ayaz'la olmak istiyorum. Başka kimse istemiyorum.
Peki.
Gidelim mi?
Hadi.
Ayaz tarafından arzulanmak, sevilmek öyle bir mesele oldu ki. Acı çektikçe tutkusu büyüyor.
Ayaz da onu seviyor.
Acaba o yüzden mi yakıyordu ailemizi? Bu sevgi değil, bu kaçma isteği.
Kaçamaz. Hiçbir yere kaçamaz. İfade verdi mi? Hayır. Burada mı? Evet. Birlikte el ele dışarı çıktılar mı? Kocaman bir evet. Buraları temizletir misin? Sıkıntı değil. 20 iş gününde çözeriz. Ben hemen yarın birilerini görevlendiririm. Tadilat başlar.
Sağ olun Ertan Bey. Gel. Mahkumu getirdim müdür bey. Alın içeri.
Bizi yalnız bırakın.
Hay hay.
Ayakta kalmayın. Oturun lütfen.
Bütün savaşım ayakta kalmak.
Akıl mı onur mu? Babam sormuştu. Küçükken. Onur dedim. Zamanla akıl olduğunu görürsün dedi. Haklıymış. Haklıymış. Şimdi ben size soruyorum. Belli ki size buradan çıkış yok. Ceza, yaş, hesap bu kadar basit. İsterim ki kaçınılmaz sona mutlu gidin. Basit bir itiraf karşılığı. Neyse öderim.
İşlemediğim bir suçu üstüme mi alayım?
Yok, hemen itiraz etmeyin. Biraz düşünün. Umarım sizin doğru cevabı bulmanız benden kısa sürer. Umarım. Hükümlü sizindir.
Ya içeri bir girdim. Odam bile hazır. Ya neticede iyi bir pozisyon tabii. Ertan abi yüzüme bile söyledi ya. Sen dedi bizim için dedi çok önemlisin dedi.
Allah kokuya bak. Ne oluyor burada? Bu ne? Allah. Etsiz mi yiyeceğiz kuruyu?
Aa, etsiz olur mu oğlum? Karar veremiyorum işte. Kuzu kol mu koysam, dana incik mi koysam?
Ne maytap geçiyorum ben anne ya?
Allah'ım yarabbim. Bunu bulduğuna şükret. Yarın bu da yok. Ya hırsız olacağım ya dilenci, sen de bana et diyorsun. Yoldurtma bana etlerini lime lime.
Ya annem, güzel annem, best modelim. Bak öyle deme ya. Allah bir yol açar bize.
Sus, sus ya. Onun da zoru var benle bu ara. Sınava koydu beni. Hırsız oluyordum lan.
Ne diyorsun ya?
Ya işte Başak Hanım yok mu? Benim temizliğe gittiğim.
Ha.
Şimdi kadının yatak odasını temizleyeceğim. Girdim odasına. Ay yatağın yanında bir kutu. Bir baktım. Ay içinde euro. Elim gitti böyle. Dedim Ali'ye, seni kınayan önce senin gömleğini giysin dedim. Aldım euroları elime. Sonra bıraktım. Allah'ım tövbe yarabbim ya. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Öf, mundar ettin yemeği. Çekil şuradan. Anca hamini guttiri sen tüket. Kunduz gibi. Üretim sıfır. Hep Ali'ye düşünsün. Hep Ali'ye parçalasın kendini.
Hadi yükle, yalvarırım yükle, hadi. Hadi.
İrsel, gelmedi mi Firuze?
Görmedim Ertan Bey. Sanırım gelmedi.
Gelirse odama alma.
Banu Hanım, Ertan Bey birinin adresini, telefonunu istedi benden ama ben unuttum. Şimdi soramıyorum da.
Çalıştığı bölüm?
Güvenlik. Böyle esmerden, orta boylarda bıyıklı biriydi.
Haluk Dursan mı?
Sanırım.
Haluk Bey ayrıldı işten.
Öyle mi? Ne zaman?
Bir ay oldu herhalde. Ben maillerim Ertan Bey'e.
Yok. Yani ben emin olayım Haluk Bey mi değil mi, ona göre size dönüş yaparım, olur mu?
Tamam.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Bir dakika, bir dakika, nereye? Ay yeter ama fazla oldun artık sen. Kabul etmiyorsan Ertan Bey.
Sadece konuşacağım.
Bana güvenliği çağırtma.
İrsel, bırak gelsin. Odana geldim, baktım boş. Bu sefer kesin seni kovmaya karar vermiştim. Sonra kendi odama geldim. Bir baktım çizimler masamın üstünde.
İnanılmazsın. Sürprizlerle dolusun. Nasıl başardın bunu? Hı? Başka şirketlerde çalışabilirdin. Staj yaptığın yerden de öğrendim. Herkesi kendine hayran bırakmışsın. Ama şimdi buradasın. Karşımda. Ne için?
Ertan, toplantı var. Benim de daha sonrasında biraz işim var.
Tamam, geliyoruz.
Hadi.
Kapıyı kapat. Dışarıdan.
Ayaz Bey bir bakabilir misiniz?
Bilgisayarım bile yok. Haksız mıyım inadım konusunda?
Yokluk beni hiçbir zaman yıldırmadı. Öyle olsaydı eğer okulu bitirip mezun olamazdım. Sizin için zor gibi görünse de bu benim gerçeğim.
Savaşçısın, onu anladık da. Motivasyonunu çözemiyorum.
Burada çalışmak benim için önemli. Çünkü burada sizinle çalışmak istiyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm. Çizimleri al.
Bina komple cam mekan olduğu için dışarıdan kötü görünür. O yüzden bu kolonları biraz azaltacağız. Şu ortaya iki tane perde getiririz. Buraya depoyu sıkıştırabiliriz. Doğal olarak alan açılır biraz da. Dışarıdan kötü görünmemiş olur.
Bir iki eksik dışında gayet güzel bir çizim olmuş bence. Akıllıca kotarılmış.
Genç yeteneklere inancım konusunda bir kez daha haklı çıktım. Tebrikler Firuze.
Firuze Hanım, bir bakabilir misiniz buraya? Şurayı tekrar çizmek ister misiniz? İkinci blok. Cevap vermediniz.
Neyse, eksikler neyse tamamlayın. Geciktik. Firuze, bir dakika. Ayaz'la aranızda bir sıkıntı mı var?
Anlamadım.
Bence gayet iyi anladın. Ne var?
Hiç.
Hiçten fazlası.
Gıcık oluyorum. Yani bu proje mevzusundan beri pek iyi anlaşamadık. İşe yansıttığım için de özür dilerim.
Yalnız değilsin. Ama mecbursun. Hadi işine.